Senin o eşeğin Şako.
Nereye? Gördüm, gördüm Şako, gördüm.
Yardım edek mi?
Çekil ulan hayırsız da buna. Gidin başımdan. Ulan gidin buradan hayırsız.
Şako. Gözüme batacak. Dikkat et. Gel, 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 gel. Gel. Hadi gittim Şako. Hop.
Gel gel gel. Ulan seni Allah belanı versin. Gel la buraya Allah'ın delisi. Gel buraya. Gel Şako gel oğlum. Ola ola. Aa, geri gelmiyorum oğlum. Şako. Gel Şako gel. Sırat Köprüsü'nden geçtik mi tamam. Yavaş. Hazırdır Şako. Uy ya. Şako Şako.
Öyle de Zako. Tavukları çalan da deli bizi gördü. Gidip söylemiyor.
Ola söylesen olur. Deliye kim inanacak? Mis gibi kokuyor. Hakkın <coughs> helal et Meneş nene.
Gerçek ne lezzetliymiş bu Meneş nenenin tavuklar. <laughs>
Vallahi niye yalan söyleyeyim? Bu kasap Hamza var ya, onun sattığı etlerden daha lezzetlidir Meneş nenenin tavukları. <laughs>
Tabii canım. Adamın ne et sattığı belli midir? Gerçi alıp yedik ama parasını hele vermemişik.
Ola boş ver. Parasını vermesek de olur. Adam zaten iki katına satıp dünyanın parasını kazanıyor. Boş ver. Boş ver.
Orası doğru. Öyleyse Zako, sen bir Hamza'ya uzun hava çek de kulakları çınlasın valla.
Olur ola.
<laughs>
Al bakayım sazını hele.
Oy! Nasıl, sazımı beğendin mi? <laughs>
Ola Hamza, sen hiç bizden param bekleme. Ola Hamza, sen hiç bizden param bekleme. Havada bulut, havada bulut. Sen 10 kilo etin parasını unut. Paramız olaydı, Meneş nenenin tavuklarını çalıp yemezdik, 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 yemezdik. Hakkını helal et kasap Hamza. Hakkını helal et kasap Hamza. Hiç ümitlenme. Üstüne bir bardak soğuk su iç geçsin. Oy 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 oy.
Vay sesen kurban olayım Zako, de gelsin. <laughs>
Kimse bizi sevmiyor. Kimse bizi sevmiyor bu köyde. Söyle bizim günahımız nedir? Ay Şako, vay Şako, vay Şako, ay Şako. Söyle bizden adam olur mu? Söyle bizden adam olur mu? Olsa da paramız olur mu?
Çuu! <laughs> Nasıl çalıyorum, beğendin?
Beğendim, beğendim.
Olur Zako olur. Niye olmasın ki? Olayla işten söyledin ki. Yüreğim doldu vallahi. <laughs>
Keşke olsa da bulsa kardeşim. Yok da yok. Neyse Şako.
Ne?
Yavaş yavaş kalkak kardeşim. Gece oldu. Anca gideriz eve. Kalkak.
Kakak kakak. Anca gideruk. Hele Meneş nenenin oradan nasıl geçeceğiz Allah bilir.
Ah biter geçer ola. Kalk.
Kaç.
Burayı toplamıyorum kardeşim.
He. Aha topladım. <laughs>
Kalanını da kuşlar yer.
Koy öyle öyle. Oh. Aha. Ben de bunu aldım.
Aldım ya.
Haydi gidelim. Ulan yıkılacak idim. <laughs>
Ne benzer şu?
Sen kendin bak. Haydi öyle. Haydi.
Ay anasını satmışım ben bu dünyada.
Gel öyle değil ya.
Kim?
Sessiz ol.
Eyvallah. Ola bize bakıyor.
Tanımıyor öyle. Hadi eyvallah.
Oo, benim günüme bu Araplar da kimdir böyle?
Bir şey bu. Tanımadı galiba.
Selamünaleyküm Hamza dayı, kolay gelsin.
Ve aleykümselam. Sağ olun. Hoş geldiniz. Buyurun.
Hamza dayı bize 2 kilo gemik et versene. Ama yağsız olsun.
Olur.
Hayrola Hamza dayı, seni biraz sinirli gördüm.
Sinirlenmemek elde değil.
Niye, ne oldu ki?
Daha ne olsun? O Şako'yla Zako şerefsiz benden 10 kilo et aldılar. Hele parasını getirmemiştirler. Olay insansız da getirin verin de. Ah! Ama yok, bunlara iyilik geçmez. Ah! Bir elime geçirebilsem onları. Ah, bu kütüğün üstünde dilim dilim doğrayacağım. Doğrayayım ola.
Yok yok, biz kendimiz doğrarız.
Tamam. Buyurun.
Sağ ol Hamza dayı.
Buyur Hamza dayı.
Sağ olun, Allah bereketini versin.
Neyse sağ ol Hamza dayı, Allah sabır versin.
Bana bakın. O yaramazları görürseniz deyin ki Hamza dayı diyor ki 10 kilo etin parasını 3 gün içinde getirsinler. Yoksa ha bu elimdeki satırla onları kıtır kıtır doğrayacağım. Ele diyersiniz.
Tamam tamam, görürsek aynen öyle diyeceğim.
Selamünaleyküm çoban kardeş.
Oo, aleyküm selam. Hoş geldin Muhlis. Geç geç, ağacın dibinde serinde otur, geliyorum. Hoş geldin, buyur otur.
Hoş bulduk.
Muhlis, seni hangi rüzgar attı buralara?
Sorma. Biraz canım sıkıldı. Dedim ki gidem biraz çobanla dertleşim. Bir tek derdimi sen anlarsın çoban.
Söyle bakayım, neymiş o derdin?
Of, bir kıza aşık oldum. Her gün rüyalarıma giriyor çoban. Onu hiç unutamıyorum. Her gördüğümde bir kat daha seviyorum. İşte böyle. Hayal kurup yaşayırım çoban.
Anlaşıldı. Aşık olmuşsun ha Muhlis. İnşallah hayallerin gerçek olur.
İnşallah çoban, inşallah.
Aşık olmak güzel şeydir. Ama karşılıklı birbirini sevince o da seni seviyor mi?
Hayır çoban, sevmiyor.
Niye? O zaman sevmemenin bir sebebi olmalı.
Var sebebi var.
Neymiş o sebebi?
Benim sevdiğim kız çok zengin çoban. Ben ise fakir zavallının biri. Hiç beni sever mi? Ben ise onu çok severim çoban, çok.
Öyle deme Muhlis. Ne zengin kızlar var. Senin kimilerine varmıştır. Sen de git kızından bir konuş. Derdini anlat. Belki o da seni sevecek.
Çoban. Keşke dediğin gibi olsa. Benim kulağıma uzaktan sesler geliyor. Beni sevmiyormuş çoban. Bense onu çok seviyorum, çok.
Anladım. Allah sonu hayır etsin Muhlis, ne diyeyim?